Merhabalar. Nasılsınız? Biz uzun zamandır video çekemiyoruz. Ülke gündemi, kendi gündemimiz, her şey birbirine karıştı. Ama e, şimdi şey, Aycan'la doğum günlerimiz arasında bir gün var. Doğum günümüz vesilesiyle ortak kutluyoruz tabii ki. Houston'a gidelim dedik. Hem şu NASA Center'ı hem de orada Doğa Müzesi var. Çok övülen Doğa Müzesi'ni gezmek için. E, geceleri çalıştığımız, yani biz gece haftada üç gün gece çalıştığımız için şey yapamadık. İşte işten geldik, uyuduk gündüz. Uyandık, gece uyuyamadık. Sabah altıda da yola çıktık. Tabii beklenen bir şeydi. Yani bu çok da farklı, zor bir şey değil.
Tabii ben de bekliyordum da yine birkaç saat uyurum diye bekliyordum ama kısmet değil.
Ben uyudum, Aycan uyuyamadı.
<laughs>
Ben uyuduğum için daha sersemim aslında şu an. Aycan bir tık daha uyanık. Uyanık. Buc-ee's'ten çıktık. Tabii ki e, tüm Amerikalıların yaptığı gibi bence uzun yollarda en iyi durma yeri Buc-ee's. <laughs> Aşkım. <laughs>
Ben heyecanlıyım, beni biraz rahat bırak falan.
Ben kahve almadım. Midem zaten pek iyi değil. Ama bunların çok güzel böyle şeyleri var. Ee, brisket, işte sandviçleri falan oluyor. Tabii şimdi sabah olduğu için şeyleri bitmiş o.
Hamburger arayarak geldim ben ama
Hamburgerleri bitmiş. Ama olsun, kahvaltılık takoları vardı.
bir hayal kırıklığı.
Onlardan aldık. Telefondan normal kameraya geçiş yaptık. Neyse şimdi ilk başta ee, çok da bir bilgim yok ama e, kelebeklerle ilgili <laughs> bir yere geldik.
Kelebekler.
Şimdi böyle bakacağız. Herkes çok beğenmiş burayı. Burada böyle bir saate yakın süremiz var. Biraz gezip sonra da şey Mısır'la ilgili olan kısma geçeceğiz.
Aynen.
Tabii herkes biliyor. Jurassic Park'ların başlangıcındaki o kehribarlar.
Ne böceği olduğunu bilmiyorum ama.
Yani bir çeşit hamam böceği ama kabukları yok. Öyle diyor baksana. Ama tam böyle kabuğu yok gibi.
Hmm. Evet, biraz bunlar
Bak bak. Arkaya attıkları şeylerin üzerine başka sinekler de oluşmuş. Şey vardı ya, estetik e, şey. Bir şeyin estetik anlayışı vardır. Neyin estetik anlayışı vardı ya?
Tanrı'nın mı?
Hayır hayır.
Doğanın mı?
Ee, şey diyor işte mesela kelebeği, kelebeği herkes sever ve işte onu korumak ister. Ama işte hamam böceğini görünce öldürmek isterler. Çünkü bir şeyin estetik bu kadar da yanlış yok gibiye.
Ha, evet. Ee, güzelliğin mi? Güzelliğin mi?
Aynen.
Yok şeyin, evet bir şey hatırladım.
Buradan gibiye gönderme kardeşim, sözleri düzgün öğrenin.
<laughs> Burada bir şey yok. Burada portakal var.
Aa şu çok güzel.
Evet, şu gerçekten güzel bir böcek.
Bakar mısın rengine? Böcek.
Böcek mü?
Şuna baksana, çünkü yaşıyorsa bu inanılmaz büyük. Şu yandakine bak.
Aa. Güzel zaten.
Bunlar pıtı pıtı yürüyor. Bu, bu herhalde pıtı pıtı yürüyor.
Bunlar pıtı pıtı mı yürüyor? Ustam bunlar değişik bir şeymiş ha.
Burada yine kaktüs varmış.
Bir şey yok.
Aa, akrep.
Ne?
Bak kamerayı çekiyorum.
O şey biz e, bizim oradaki şeyde parkta görmüştük ya. Onun her yeri simsiyahtı. Bunun bak kolları beyaz. Şuna bakar mısın?
Her yeri şey yapmış.
Tarantula.
Şey gibi olmuş. Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo'nun.
Yok Sam Sam. <laughs> Sam bir şey yapıyordu.
Frodo düşüyordu ya.
E tabi Sam öldürüyordu evet.
Frodo'yu çeviriyordu. Sam sadece kurtarıyordu Frodo'yu. Lütfen.
Zaten Sam olmazsa Frodo ne yapabilirdi ki?
Gerçekten öyle. Zaten yani yüzüğü Frodo taşıdı.
Neydi o? Frodo yüzüğü Sam de...
Sam de Frodo'yu taşıdı yani.
<laughs> Aynen.
Şunlara bak.
Akreplere bak.
Bir sürü akrep var.
<laughs> Korkunç.
Merhabalar.
Vücuduma bir ürperti geldi şu an. Demek ki bunların küçükleri açık renkte şey bizde var ya, ben küçükken sarışınmışım.
Söyleyeyim, çok korkunçlar. <laughs>
<laughs> Ben küçük bak sarışın olanlar. Ablam, küçük ablam.
He, şu arkada sarışın var bir tane.
Yıldız ablam da küçükken sarışınmış.
Büyüdükçe tabii esmerleşiyor.
Gösterebiliyor musun ki? Bak bence görünmüyor.
Gözükmüyor.
Heh, şurada bak görünüyor bak.
Aa, ben şu arkadakini göstermeye çalışıyordum. O büyük ama evet, şurada mesela iki tane yan yana.
Ben fark ettim. Kamerayı hemen ele aldım.
Küçük olan sarışın, onun gözleri de mavi.
Küçükken.
<laughs> Küçük var.
Haydi şuna bak, titredim.
Aa.
İçim çekildi.
Yani kendilerince güzelliği olan canlılar ama gerçekten sadece kendilerince.
Saç tokasına benziyor.
Aa, mantara bak. Gördün mü?
Gördüm. Ardahan'da böyle mantarlar çok oluyor yağmur sonrası.
Şu arkada da var. Görüyor musun?
Yenir mi diye toplanıp hep anneme götürüyordum.
Küçük.
Diyorduk at bunları.
<laughs>
Aha tarantula.
Evet, sonunda
Aycan arabaya giren tarantula bu muydu ya senin Avustralya'da?
Avustralya'da arabaya bir tarantula girmişti arkadaşlar. Birazcık karanlıkken gördüm. Bu değildi tabii ki de. Bu kadar büyük de değildi. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Gereksiz yere abartmayayım. Ama büyüktü. Bu kadar olmasa da büyüktü. Bizim mutfak.
<laughs> Şey yapma ya dostum şu ana karşı. Bir şey söyleyeyim mi? Resmen bak bu böcekler her yerde var. Bu hamam böcekleri.
Bu, bunlar gerçekten aynen.
Kendilerini evde hissetsinler diye. Yabancılık çekmesinler.
Gerçekten yabancılık çekmesinler diye şey yapmışlar bu hayvanlara.
Aynen.
Bizim mutfak değil. <laughs>
Hayır asla lütfen bizim mutfağımızda asla öyle şeyler olmaz.
Böyle şeyler olmaz.
He eats what?
Ben
Fruits and vegetables. He's good for the environment. He's a good bug. Now, if you look very carefully, see he was moving his little antennae there? She lives in the eucalyptus trees, and you see how she moves a little bit? She kind of moves around. That's 'cause she's swaying in the trees. And she can camouflage, which means be the same color as the branch. And so a predator is approaching, you know what she does? You see that tail? She will curl it up and mimic, make believe she's a scorpion.
Akrep gibi hareket ediyormuş.
Hmm.
Legs.
Eight.
Yep, yep. Yeah, this is our predator. Now,
Koza var. Yukarıda da bir sürü kozalar var.
Çok güzel.
Hepsi patlamak üzere bekliyor. Bazılarından da patlayıp çıkan kelebekler var.
Şeyler de çok güzel bak.
Evet, türlerini de koymuşlar.
Şuna maviler, şunlar şey.
Mesela hangi kelebekler olduklarını.
Kebelek. Ya yazık, bunlara yazık değil mi ya burada bunlar?
Kelebekler. Çok güzel. Zaten çok kısa ömürleri var. Bence en mutlu yaşayan bunlar olabilir.
Onu da burada nasıl en mutlu burada? Onu da burada geçiriyorlar.
Aşkım avlanma derdi yok. Kuş yemiyor, bir şey olmuyor.
Ya ne evlenmesi en azından. Bu ne burada?
Yani bunları salıyorlar ama.
Cama yapışmış ölecek. Nerede sanırım?
Şurada yine bir sürü var.
Ay bunlar kocaman. Aşağıya.
Baykuş gibi. Görüyor musun şunları? Baykuş, baykuş gibiler.
Ne kadar güzelsiniz siz.
Çok güzeller. Bir sürü var burada. Hepsi çıkmış ve bazı kozalar çok büyük.
İnanılmaz güzel.
Gerçekten. Sıra geldiği için çok heyecanlandırmadım seni ama. Evet, bir şöyle elimi koyayım.
Bu bundan çıkıyor. En büyüklerinden çıkıyor herhalde.
Bu şapkamı koyayım ben. Şapkam boyutunda.
Ben elimi koyayım.
Senin elin ne diyecek ki? Yani senin elin çok büyüklük göstergesi olmuyor.
Tamam, ben bir şey anlatacağım. Şimdi benim elim çok küçük olduğu için annem demişti ki seni doktora götürelim, bu ellerin niye bu kadar küçük? Harika bir yer. Bize böyle e, kelebeklerin tanıtım kataloğunu verdiler ama o kadar güzeller ki bakamam ki ona.
Her yerde uçuşuyorlar tamamen. Ve insanları uyarıyorlar girerken ve çıkarken dikkat edin. Özellikle çıkarken üstünüze kelebek olmadığından emin olun diye.
Üstünüzde kelebek olmasın. Ve kadın bizi şey diyor yerde, üstünüze konarlarsa çığlık atmayın çünkü sizi duyamazlar. <laughs> Şuna bak.
<laughs>
İsterim elime konmanızı isterim. Biraz da Aycan'ı gör.
Bence çok uyumlu bir gömlek giymişim.
Tabii. Kung Fu Panda.
Tamamen kamufle olmuş bir şekilde geziyoruz.
Ee, şöyle ya, etrafı göstereyim. Etraf inanılmaz güzel.
Aynen. Güzel bir ambiyans var. Bayağı aşağı kadar gidiyor. Döne döne en aşağı kadar indik.
Şuna bak nasıl süzülüyor kelebek.
Sanırım oradan sonra şeye gidiyoruz. Her yer kelebek.
Ay çok güzel ya, keşke bizim yaşadığımız yerde olsa burası. Ayda bir gelirdim.
Gerçekten şey arası.
Ya bilmiyorum, kameradan şu an tam anlayamıyorum. Görebiliyor musunuz ama o kadar güzeller ki. Gerçekten çok güzel bir doğum günü oluyor. Bugün tam benim doğum günüm.
Kesinlikle.
Bir gün önce de Aycan'ındı. on dört Haziran, on altı Haziran.
Bize böyle beraber kutlamaya karar verdik.
Kendimize böyle aynen müzeleri gezelim.
Bence olabilecek en güzel hediyeyi almışız kendimize.
Biraz sanat, bilim olsun. Biraz ruhumuz, zihnimiz temizlensin dedik.
O kadar
Ne kadar güzelsin. Ay bu şey ya, Japon animesindeki kırmızı zambak değil mi bu?
güzel gerçekten.
Ölüyordu bunu görenler. Death Note muydu o?
<laughs> Öyle bir şey olmaz inşallah. Al işte.
O kadar çok Mısır'la, Antik Mısır'la ilgili şey kitap okuyup işte şeyler dinledik ki e, belgeseller falan. Artık şey Mısır'a gitmek için can atıyorum. Tabii şu aralar Mısır'a gidemiyoruz. En azından buraya gelelim dedik ama bu çok daha Mısır kısmında değiliz. Bu daha böyle yerli şey Peru, işte Güney Amerika oralardaki yerli kabileler.
Biraz daha Afrika kabileleri gibi. Acaba yanlış bir yerde miyiz? <laughs>
Ama şey Kral Tom'un şey mezarı diye bu tarafı gösteriyordu. Herhalde burada bir yerde giriliyordur. Ya gerçekten Mısır'a gidip bir gün Mısır'da da böyle video çekmek istiyorum.
Küçük çaplı bir.
İstiyorum Mısır'a gitmek.
Kim istemez ki?
Çok güzel. İnsanlar burayı çok beğenmiş ama şey öğrenince işte bunların hepsinin birer hani e, minyatür işte sonradan yapılma taklit olduğunu öğrenince herkes işte çok kötü bir şey işte biz gerçekten orası zannettik falan filan diye.
Bunların ben altından olduğunu düşünüyordum. Şey olduğunu öğrenince şaşırdım. En içtekinin ahşap olduğunu.
Şeyden sanırım o daha iyi koruyor diye galiba.
Muhtemelen aynen.
Fakir mumyaları iki üç günde, yok yedi günde, ee, sen işte soyluysan kırk günde ama eğer kralsa falan yetmiş iki günde gibi bir şey vardı onun.
Hızlıca. Hı. Mumyalama prosedürü sürüyor değil mi?
Evet evet evet.
Aynen, çok uzun.
One of the most Tutan, Tutankamon. Ünlü olmasının sebebi şey aslında işte hem çocuk olması hem hem de mezarın tamamen korunmuş olması.
Bir de mezarının tamamen korunmuş olması aynen.
Bir de şöyle bir şey var. Downton Abbey dizisini sevenler o Downton Abbey'in çekildiği konağın yani o şatonun gerçek kontu e, bu mezarı buluyor. Yani o bulunmasına para gönderiyor. O onun vasıtasıyla evet evet onlar onlar yapıyor.
Aynen. Maddi açıdan destekleyen, sponsor olan insan, hatta yanlış hatırlamıyorsam şeydi değil mi?
Kendisi de gidiyor.
Kendisi de gidiyor giriş, giriş ilk açılışta girişine gidiyordu.
Tabii tabii kendisi de gidiyor. Kızıyla falan filan gidiyorlar. Zaten beş yıl sonra mı ne işte ölüyor. Ondan sonra da şey başlıyor işte. Aa Tutankamon'un laneti mi var? Bunlar hep ölmeye başladı falan filan. Halbuki işte ağzını yüzünü kapatmazsan o mezarlardaki zehir tabii ki küf o şey giriyor ve öldürüyor.
Küf, mantar.
Ne kadar güzel.
İlginç bir aurası varmış.
Ne olduğunu anlamadığımız bir yerdeyim ben. Ben anlamadım. Enerjiyi falan gösteriyor işte. Ya bazı şeyler çok teknik İngilizce olduğu için anlamıyorum ki ben ne anlattıklarını. Ben acıktım galiba. Şunları bir an böyle yiyeceğe benzettim.
Paketlenmiş yiyeceklere benziyor. Bak yollar, araba geliştirilmiş. Işık aslında nerenin nasıl geliştiğini gösteriyor. Bak motor sistemleri. Şu mesela üst kısım var ya, oralarda patlama oluyor. O patlamayla pistonları aşağı itiyorlar. Küçük kontrollü patlamayla ve motor öyle çalışıyor.
Gerçek aşk da bu biliyor musun Aycan? Sana tutup araba motorunu anlatıyor ve dinleyip yorum yapıyorsun. Aşk böyle bir şey.
Aşkım ne dinledin ne diyorum yaptın ama. <laughs>
Ne demiyorum ya ya sen bana yoldan beri yollarda gördüğüm bütün arabaları anlatıyorsun. Şu şöyle güzel, şu ne kadar güzel, şu ne kadar yakışıklı. Ben sana hiç diyor muyum bana ne diye? Bilmiyorum. Evet diyorum, gülümsüyorum. <laughs> Zaten yapabileceğim maksimum şey bu.
Yeter.
Bana göre arabalar.
Bak evlerde lambalar yanıyor bak.
Beyaz araba, siyah araba, kırmızı araba. Bu kadar. Ne yapalım? Sen
<laughs>
savaş gemisine benziyor. Yük gemisi ama.
İşte bir gemi. Bir tür gemi.
Ay çok güzel oldu şu an.
Oyun oynama yeri var. Gel gel, çok güzel yer var şurada.
Çocuk kafasını vurdu az önce ona girecekken. Ben de kafasını sokuyorken vurdu. Sonra ben de bakıyordum, güldüm, bir şey yapmadım.
Ha, uzaylı var. Sakin ol, bir şey yap. Bekle birazcık. <laughs>
Şurası iki. Bire mi basayım? Hiçbir şey hareket etmiyor.
Bak. Bozdun.
Beni biraz korkuttu bu. Peki bunlar ne demek?
Azıcık da ben oynayabilir miyim? Hepsinin farklı bir hareket şekli var işte. Burada kolu hangisinin neyin oynattığını gösteriyor. Mesela dört en ucu oynatıyor. üç bir önceki şeyi oynatıyor. Birden üçe kadar gidiyor.
İstediğim kadar şey yapmıyor. Yükselip orada bir şeylere takılması gerek. Neyse bir de sen de çocuğu.
Çocuk oynasın aslında değil mi?
Çocuk da oynasın.
Ha, aslında çekim yapıyorlar. Burada da kamerası var. Bak kamera açısı. dört aslında kamera. Görüyor musun? Aa, kamerayı gördün mü nerede oynuyor? Şu.
Gördüm. Oynat. Görme. Ben kaldıramadım o kadar. Sen nasıl kaldırdın?
En ucun hassasiyeti yok. En uç ya komple iniyor ya komple çıkıyor. Bak bunda mesela hassasiyet var. Birazcık kaldırabiliyorsun. Bu neyi hocam?
Aman gözlüklerimize bak.
Hı.
Şöyle biraz daha gel yanıma.
Düşündüğümden daha... Bu Gamze. Evet.
Gözlüğümü çıkarayım.
Isı mı acaba? How cool are you?
Terlikleri al. Hiç anlamadım ben.
Telefon.
<laughs>
O kuyruk mu çıktı oradan? <laughs>
Hayır ya, telefonumu şeye taktım, ne kuyruk? Bir şey. Çocukları mesela getirip biz işte yanlışlıkla en alt kata indik, şey dediler hani burada genellikle on iki yaş ve altı çocuklar eğitim işte kampları için geliyorlar. Hani yanlış gelmiş olabilirsiniz falan. Biz işte buraya yönlendirdiler. Ama gerçekten çok güzel. Yani tüm çocukları falan burada işte gezdiriyorlar, ediyorlar, anlatıyorlar. Ve o aşırı güzel. Bilmiyorum. Zaten salı günleri beş ile sekiz arası ücretsizmiş. Hani illa gelip buraya para vermeye gerek de yok.
Bu ben.
Bilmiyorum. Bu sen mi?
Coach Potato.
Bakayım.
Seni yerim yerim seni. Gel. Buz devri.
Ve şey de koymuşlar bir tane. Mesela ortalama bir insan boyutu. Acaba bunlar aslında bunlar ortak zamanlarda yaşadılar değil mi herhalde mamutlarla?
Ama filler de aynı. Nasıl yani? Tabii.
İnsanlar avlanma şeyleri falan vardı galiba.
İlk insanlar ve şeyler. Zaten mamutlar da fillerle aynı akraba, akrabalar. Atası demeyeyim şimdi. Ama akrabalar zaten. Ee, onların nesli tükeniyor ama fillerle insanlar düşün.
Ben emin değilim.
Sonra bakıyor.
Aynen diyor, aa bu benim babam.
Hala maymuna benziyor.
Acaba soy ağacı olarak bizi yapmışlar mı? Aynen yapmışlar bak.
En son şuraya geliyor.
Aynen bak soy ağacı. Köklerden başlıyor. elli beş milyon yıl önce. Sonra devam ediyor.
Biz ama kökler şeyden başlamıyor mu? Sudan.
Ha?
Sudan başlamıyor muydu?
Bu aynı şey. Suyun dışına çıktıktan sonraki kısımdan başlatmışlar.
Şu herkes çocuğunu boş boş da gezmiyorlar. Birlikte konuşup şey yapıyorlar. Çeksene şunları böyle hızlıca göstersene. Ya çok tatlı bir şey, bir alışkanlık.
Kesinlikle. otuz altı milyon yıl önce buna dönüşmüş. İşte yirmi altı yirmi dört milyon önce.
Zaten şey aslında maymunlar bizim atamız değil de kuzenimiz diyorlar ya, hani ata gibi düşünmeyin.
Atamız değil zaten. Ortak, sadece ortak atamız var.
Hani ha, ortak köklerimiz var.
Bak böyle geliyor. Şurada mesela altı yedi milyon yıl önce ayrılma başlıyor. Bunlar şempanze. Farklı bir ırk. Bu insan olarak devam ediyor. Mesela şey. Bunlar da yine aynı şekilde şey yapanlar. Akıllanmaya başlanan ırklardan biri. Şu mesela Homo habilis. Bunların hepsinin nesli tükenmiş. Birçoğunun nesli tükeniyor. Sadece işte bizim soyumuz Homo, Homo sapiens'ten bugüne kadar gelen bizim. Mesela Homo neandertallerin falan da soyu tükenme.
Neandertaller bitti.
Denisovalılar. Bunlar da şeyde bulunmuş yanlış hatırlamıyorsam. Sibirya'da bir mağarada. Onların da devamı şey ve onların da soyu tükeniyor.
Ee, biliyor musun?
Şey var.
Geçen şey okudum. Darwin'in e, Darwin'in eşi kuzeniymiş. Birinci dereceden Darwin.
Dar- Darwin'in eşi kuzeni. Hı hı.
Ee, ve bunların on tane mi on bir tane mi çocuklar olmuş. Bu çocukların yedisinde falan, yani çok büyük bir kısmında bayağı fiziksel sıkıntılar çıkmış. Sonra Darwin bunları araştıra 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 şey fark etmiş.
Hı.
Ya ben kuzenimle evlendim. Bizim ortak atalarımız var ve şeyi fark etmiş. Ataları da ortak ata. Yani atalarında da kuzen evliliği yapanlar çokmuş.
Ha.
Ve bundan dolayı akraba evliliğinin çok büyük sıkıntılarını fark etmiş. Yani öyle. Yani diyorlar ki o evrim şeyinde bu da faydalı oldu. İkinci kata çıktık ve ikinci kat birinci kata yukarıdan bakma yeri. <laughs>
Aynen adam demişti zaten. Demişti ya, ikinci katta bir genel görüyorsun.
Şöyle size de bir genel gösterelim. Bilmiyorum videoda tam nasıl çıkıyor bunu ben anlayamıyorum.
Genel görüyorsun derken ben başka bir şey görmeyi beklemiştim. Gerçekten genel görüyorsun hepsini.
Ben de hani şey ama demek ki buymuş hepsi. Şöyle dinozorlarımız, çocuklarımız, anneler, babalar. En son kaç saat önce uyuduk biz?
Biz bir gündür uyumuyoruz işte.
Valla sen üç saat falan arada bir uyudun. Sen iyi uyudun ama.
Ne var ya, üç saat, bir gün içerisinde üç saat uyku bence yetmez. Aycan hiç uyumadı bir gündür.
Aynen. Hiç uyumadım ben. Lütfen. Yani onu en azından kenara bir not düşmek <laughs> isterim yani. Hiç uyumadık.
Ve arabayı defo kullandı.
Ben uyumadım. Bir
Ben yanında takıldım kendi kendime.
söyleyeyim, ben korktum araba kullanırken.
Ben de korktum sen kullanırken bir ara.
Allah'tan sen uyusan ben daha zora girerdim. Sen uyumadığın için açıkçası benim için de daha rahat geçti. Sohbet edince, sohbet edince insan daha açık kalıyor.
Bilerek şey yapmadım ya. Yok Pokemon'la ne trade edeceğiz, yok bunu ne yapacağız, Lucky olur mu olmaz mı, onları konuşa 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 konuşa.
Derken yol bitti.
Biz bir süredir Amerika'dayız.
Hmm. Houston gelebileceğimiz en yakın yer.
Ee, başka işte yok evlilikti, düğündü, oydu buydu derken bir sürü şey bizi oyaladı. Artık biraz yavaştan. Ay, çevremizde neler varmış ufaktan biraz gezmeye tekrar başlamadığımız iyi oldu bence.
Kesinlikle. Bir yerden başlamamız gerekiyordu.
Yavaş yavaş açılırız böyle.
İnşallah artarak devam etmesi dileğiyle.
Dışında da zaman çok hızlı geçiyor. Gerçekten tutulmuyor.
Bence yurt dışında zaman değil de gerçekten insanlar belli bir yaşa kadar zaman çok yavaş geçiyor da bir yaştan sonra gerçekten zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun.
Doğru, o da var, evet.
Çünkü çok fazla küçükken hiçbir derdin yok. Her şey çok basit. Her şeyi ailen senin için hallediyor. Bir yerden sonra yavaş yavaş bütün dertler yavaş yavaş bütün dertlerle yüzleşmeye başlıyorsun.
Tabii bu Aycan Doğan için gerçekli olan, gerçek olan bir şey. Aile senin için her şeyi hallediyor.
O dertler artık senin yerine halleden birileri olmuyor ve hepsinin peşinde koştururken hayatın çok hızlı aktığını fark ediyorsun. Daha doğrusu fark etmiyorsun. Fark ettiğinde zaten çoktan akmış oluyor gibi. Yani iş, para, ev işi.
Ama ben küçük bir, bak anımı anlatayım. Bir pazar günü babamla salonda çizgi film izlerken çizgi film izliyorduk. Babam da izliyordu. Çok o da istekli bir şekilde izliyordu.
Benim babam da izlerdi.
Üstümüzde yorgan. Çünkü Ardahan çok soğuk bir yer. Dibimizde de ısıtıcı. Sonra annem içeri bir girdi. Bu yorgan yanıyor, siz bunu nasıl fark etmiyorsunuz diye.
<laughs>
Çünkü yorgan yün. Hani şimdiki gibi elyaf değil. Yün olduğu için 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 hafif hafif küllene küllene yanmış. Annem annem böyle bir iki şey, fark etmedi ki hiçbir şey yoktu.
İyi, iyi kurtulmuşsunuz.
Ucu yanmış.
İşte ondan diyorum iyi kurtulmuşsunuz.
Ha evet.
Yani annen gelmese belki de.
Annem annem böyle bir iki üç yıl boyunca bunu o kadar sinirlenerek anlattı ki.
Bize artık anlatmıyorsa bence şanslısınız. Yani bu <laughs> hiç unutulacak bir hikaye değil çünkü.
Üstüne yeni konular geldi ya.
Mantıklı.
Uçak iniyor. NASA'ya gidiyoruz bugün. Neyse. Şöyle göstereyim. Aycan hala uykulu. Uyku düzeni hiç oturmadı. O herhalde bir dört beş saat uyudu. Ben dokuz saat uyumuşum. Daha açılmadı. Açılmadan önce geldik. Ama çok büyük bir, çok bayağı sıra var. Yine de hızlı hızlı ilerleniyor. Çok bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Aynen. üç dakika içi sonra açılacak daha.
Ha evet, üç dakika sonra açılacak.
Ama çok kalabalık.
Bayağı kalabalık insanlar. Yine çoluğun çocuğun toplayan gelmiş.
Aynen.
Talihsizlikle çocuklarla aynı anda girdik buraya.
Evet.
Ve sadece bağıra bağıra ortalıkta geziyorlar. Bu sanırım şeydeki uydunun içindeki yaşam tünelleri herhalde.
Herhalde burada yaşıyorlar büyük ihtimal. Çünkü şurada şeyler falan, elektrik bisikletleri var. Ben de tam Aycan'a şey diyorum. Aslında en sevdiğim erkek isimlerinden biri Gökmen. Gökmen, Asuman da şey yani gökyüzü öyle bir anlamı var ama Gökmen ismini gerçekten seviyorum. Bence güzel bir isim.
Şu karşıdaki tuvaletleriymiş.
Aynen. Bak şurada bitkileri yetiştiriyorlar.
Şurada evet bitki yetiştirme yeri var.
İskorbut olmamak için.
İçerisi böyle. Mars'ın Mars'ın dokusunu şey yapmışlar herhalde.
Hep şeyde var ya, Mars'ta şu kadar. Dünyada yüz kilo, Mars'ta otuz sekiz.
Hmm, evet. Dünyada aslında Mars'ta bayağı zayıfız biz seninle.
Evet ya. Bizi Mars'a götürün. Dönüş hızları dünyanın ve Mars'ın. Şurada zaten şey günleri de bir yıldaki günler.
Hmm.
Çünkü gün, gün uzunluğu değişiyor. Az önce işte şey bu uzaylı yolculuğuyla ilgili böyle gerçekteki gözlüğüyle böyle beş dakikalık falan bir şeye katıldık, on dolara.
Benim midem bulandı. Ben benden astronot <laughs> olmazmış anlamış oldum.
Ben çok sevdim, çok güzeldi, aşırı keyifliydi, iyi ki almışız. Şimdi de bir tane tur var, oraya gidiyoruz. Burası çok gürültü yapmamaya çalışıyorum çünkü hala e, burada işlemler yapılıyormuş. Burası işte ilk kurulan NASA binasıymış. Şey diyorlar, sadece biraz dikkatli olun. Hala insanlar çalışıyor burada. Sessiz olun ve flash kullanmayın lütfen dediler. Biz de.
İçerideki cihazlar flash için.
Evet, çok hassas ve pahalıymış.
Pahalı aynı.
Here men from the planet Earth first set foot upon the moon, July nineteen sixty-nine A D. They came in peace with all mankind. It has the, the crew members' signatures and the signature of the President of the United States. Uh, go ahead, Mister President. This is Houston out.
Hello, Neil and Buzz. I'm talking to you by telephone from the Oval Room at the White House. And this certainly has to be the most historic telephone call ever made from the White House. I just can't tell you how proud we all are of what you have done. For every American, this has to be the proudest day of our lives. And for people all over the world, I am sure that they too join with Americans in recognizing what an immense feat this is. Because of what you have done, the heavens have become a part of man's world. And as you talk to us from the Sea of Tranquility,
Evet, biz şimdi NASA'da herhalde günümüzü bitirdik. Buradan Chinatown'a gideceğiz. En azından bir ayrılmadan güzel bir yer olduğunu öğrendik. Orayı da ziyaret etmek istiyoruz.
Ya ben bayağı keyif aldım yani buradan.
Ben de çok keyif aldım.
Dünkünden çok daha fazla keyif aldım.
Gerçekten çok yoruldum ama bütün günü harca yani ayırmak gerekiyor. Onun dışında çok güzeldi. Hele burada çalışan insanları falan ya yapması. İnsanları falan görünce de insan çok mutlu oluyor. Yani şey oluyor hani, aa evet ya hala şey yapıyorlar falan. Ne bileyim bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Ben daha önce işte bu e, kazalarıyla ilgili falan bir sürü dizi film izlemiştim. Böyle burada görünce insan şey yapıyor. Evet ya o öldü, bunlar yedi kişi yandı. İşte şu şuradan bu buradan falan. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Ama çok yoruldum ve çok acıktım. Onun dışında video kalitemiz çok kötü çünkü içeride izin vermiyorlarmış.
Bayağıdır bir şey yemedik, evet.
Biz de kimseyle sorun yaşamak istemedik. Telefonumuzdan çektik her şeyi. Yine de inşallah beğenirsiniz. Bakalım.
Bence de. Biz hadi yola doğru koyulalım.
Biz artık gidelim. Ben bayılacağım açlıktan. İki gündür aç aç gezmekten mahvoldum.
Aynen. Mahvolduk evet gerçekten. Böyle turlar çok üst üste geldi. Hiç tuvalete bile gitmeye vakit bulamadık. Ta iki, son üç turun arasında. Ondan dolayı iyice enerjimiz bitti.
Hiç durmadan. İstersen Çin mahallesine geldik. Burası çok büyük bir yer. Ee, burada Hong Kong tarzı yemek yapan bir çok meşhur bir yer varmış.
Yani deniz mahsulü özellikle yapan bir yer varmış. Biz de deniz mahsulünü sevdiğimiz için buraya gelmeye karar verdik.
İşte e, yemeğimizi yedikten sonra da biraz etrafta gezip yola çıkarız artık. Şey aldık, squid aldık. Yok, kalam kalamar aldık.
Eski doğru.
Aynen işte tamam. Ee, şey aldık. Deniz ürünü şöyle göstereyim. Bunlar kalamar. Bu deniz ürünü pirinç kavurması gibi bir şey. Bu da e, yumuşak kabuklu yengeç. Bu da tabii ki olmazsa olmazımız pilav. Bu da benim bebeğim.
Tombul, aç. <laughs> Yemek için sabır.
Evet, son durağımız eve gitmeden önceki. Evet, kesin. Eve gitmeden önceki. <laughs>
Eve gitmeden önceki son durağımız yine Buc-ee's. Başladığımız yerde bitiriyoruz gibi bir şey oldu aslında.
Bu sandviçleri yemek için bahane oluyor.
Sandviçlerimizi aldık.
Biz başka türlü bir yere gitmeden bu sandviçleri gelip yemiyoruz.
Geçen Geçen sefer bunları almak için gelmiştik aslında ama sabah kahvaltı saatinde değiştiriyorlar. Bunları yapmıyorlar. Kahvaltılıklara geçiyorlar. Ondan dolayı bir küçük bir hayal kırıklığı yaşamıştık. Bu sefer tabii akşam saatine döndüğümüz için bunlar da vardı. Biz de hemen son durağımızda duralım. Bu durduğumuz ikinci Buc-ee's aslında. Ee, dört saatlik, beş saatlik bir yolumuz var.
İlkinde çok tok.
İki tane Buc-ee's. Sonuncusu da ev olacak şekilde <laughs> iki molaya böldük. Bir buçuk saatte bir duruyoruz.
Bu da
<laughs> Buc-ee's geziyoruz ve sonra arabayla devam ediyoruz.
evet, bir gezimizin daha sonuna geldik.
Tuvalet, içecek. Zaten gözlerden bayağı sonuna geldiğimizden belli bence.
Biraz yorulduk artık. Evimize gidip dinlenelim.
Ee, bir saatlik falan yolumuz kaldı. Bunları da yiyip son benzinimizi de vücutlarımıza doldurup eve kadar kendimizi bir şekilde atacağız.
Kolum ağrıdı. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Biz sandviçleri yiyelim hadi.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.